Allah aşkına ya. Gün aşırı duvar mı boyatacağız abicim biz? Şunlara bak, saçma sapan işaretler yapmışlar her yere.
Hayırdır, ne yaylana yaylana konuşuyorsun yarrağım?
Bu apartmanın yöneticisi Bilal Koçyiğit'sen bu boyanın parasını al.
Ha siktir lan oradan orospu çocuğu.
Yöneticilik aşkın nereden geliyor arkadaşım ya? Sürekli başımıza bela getiriyorsun.
Bela mısın?
Olarak mı çağırıyorsun? Başka usta mı yok? Sürekli aynı şey, aynı şeyler. Sen daha bu mahalleye yeni geldin. Nasıl 3 günde yönetici seçildin anlamadım.
Oğlum, yöneticilik benim auramda var. Bu dilim var ya bu dilim, bu tatlı dilim yok mu benim? Herkesi etkiliyor.
Vay canına! Ne diyor bu?
Tori Hanzo kılıcı gibi keskin ve hedefine odaklanmış.
Sar şunu içeri be. Zaten ne geldiyse başımıza onun yüzünden geldi.
Bu memleket ne çektiyse.